Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Biraz önce bir videoyu kapattım, sonra tekrar açtım. Çünkü videom çok uzun olmuştu. Videoları ikiye böldüm. Ee, şimdi e, geldim. Ne yapacağım? Diğer videoda söylemiştim. Bunların lastiklerinden uygun olanı şu yepyeni olan <laughs> pijama e, altına dikeceğim. Çünkü bunu bu şekilde atmak istemedim. Birkaç tane de mesela şöyle e, bir tişörtüm vardı. Bu tişörtün burası bana artık böyle çok cazip gelmiyor. Bunu da burasını buradan sökeceğim. Dikkatli bir şekilde. Bunu da o şekilde giyeceğim. Bu arada yüzümde bir şey çıktı. Kahve içtikten sonra oldu ama alerji midir? Başka sivilce midir? Şuramda da bir şeyler var. Kaşınıyor da. Umarım alerji falan değildir. Korkuyorum çünkü böyle şeylerden. Ee, sabah da bilmediğim hiçbir şey yemedim. Düşünüyorum. Su içtim, kahve içtim. Normal her zaman yaptığım bir kahvaltı yaptım. Yumurta bile yemedim. <clears throat> Şu an acayip tırstım. İşte bağışıklığım bir düşünce bir daha hep böyle oluyor. O yüzden çok korkuyorum. Telefonumda da yer kalmamış. Ee, onu ayarlamaya çalışıyorum video yüklemek için. Umarım yüklenir bu akşama. <coughs> Şimdi minik bir makas getirdim. İlk başta bunun dikilecek bir yeri olmadığı için bu sökülecek ya. Bununla başlayayım işe de makası nereye koydum? Hı. Panik olduğum için şu an. Ay inşallah başka çıkmaz, çok korkuyorum. Böyle bir kere daha olmuştu. Alerjik bir şey ama neden olduğunu bilmiyorum. Bal yemiştim ama balı her zaman yiyorum. Çok da almadım. Boğazıma iyi gelsin diye bir kaşık almıştım. Böyle çok çok almadım. Şu an böyle bütün motivasyonum düştü. Şunları yapayım dedim ama bir de evde yalnız olunca daha çok tırsıyorum böyle şeylerden nedense. Neyse, germeyeceğim. Kendi kendimi hasta etmeyeceğim <laughs> zorla. Düşünüp de. Böyle şeyler <laughs> alıyorum. İşte sonra kendim bir şeyler yapıyorum. Sonra tekrar giyiyorum falan filan. Güzel oluyor böyle. Ya böyle çok renkli bir kişiliğim olmadığı için bunlar da bana böyle biraz renkli geldi. O zamanlar sevmişim ama şu an hoşlanmıyorum. E, tişört de yepyeni. Hiçbir sıkıntısı yok. Niye bunu bu yüzden giymeyeyim ki? En azından burasını çıkartırım. Öyle işime yarar. Evet, kahvemi aldım. Bu böyle bir sohbet videosu olsun artık. Yani öyle oldu. Böyle sıcak sıcak boğazıma iyi gelsin. E, geçen gün yorumlarda e, bir şey gördüm. E, Nilhan'ın hangi anaokuluna gittiğini, işte özel mi devlet mi bilgi vermemi istemiş bir izleyici. Arkadaşlar ben Nilhan'ı e, İlk önce burada böyle çok güzel bir devlet okulu vardı, anaokulu. Oraya göndermek istedim. Sonrasında oraya e, iki bin on dokuz doğumları kabul etmediklerini söylediler. Yani iki bin on sekize alıyorlardı. Geçen sene anca seneye alabileceklerini söylediler. Sonrasında iki bin on dokuzda alan bir tane okul varmış ama o da bizim evimize e, çok uzaktı. Öyle olunca biz e, devleti aklımızdan çıkarttık. Bir de e, dediğim gibi çok iyi bir okuldu, anaokuluydu orası. YouTube'a başladığım ilk evdeki, sitedeki herkes neredeyse oraya gönderiyordu. Biz de okulu bayağı bir araştırmıştık. Sonrasında orası olmayınca, ay çok sallandı ya. Çok sallandığı için aşağı aldım sizi. Ee, sonrasında e, orayı aklımızdan çıkarttık. Başka da devlet okuluna bakmadık. Genellikle dediğim gibi geçen sene iki bin on sekiz doğumları alıyorlardı. Sonra biz e, özel anaokulu arayışına girdik bu sefer. Kreş mi anaokulu mu? Onda da bir seçim yaptık. E, Nilhan'ı götürdüğümüz zaman kreşin onun için çok sıkıcı olacağını, ondan sonra işte oraya uyum sağlayamayacağını ve kreşte yaptırdıkları şeyleri ben evde de yaptırıyorum. Boyama olsun, ondan sonra müzik dinletme olsun, dans olsun. Hani çok fazla eğitici bir şey yoktu. Genelinde değerler eğitimi verdiğini söylediler ama değerler eğitimini zaten anaokullarında da veriyorlar. Ve kreşlerde yaş sınırı yok biliyorsunuz. Yaş sınırı yok derken şöyle, iki aylık bebekten işte okul öncesi dönem hepsi gidebiliyor. Öyle olunca Nilhan'ı oraya da göndermek istemedim kreşi. Yalnız Neşerberk diye bir şey vardı, kreş vardı. Yani bu Türkiye geneli bir okul. Orayı çok beğenmiştim. Bir villayı çevirmişler, işte müzik dersleri vardı. Ondan sonra bale vardı, şu vardı, bu vardı, bir sürü şey vardı. Orayı çok istemiştim. Eve de çok yakındı eski oturduğum eve. Şimdi oturduğum eve de yakındı aslında. Ama kreş olsun istemedim. Yani Nilhan'ın benim verebileceğimden daha fazla bir şey almasını istedim. Özele de gidiyorsa. Çünkü para vereceğim için. Arayışa girdik. Ee, sonra yine iki okul arasında kaldık. En sonunda ben burayı ilk gördüğümde çok beğenmiştim. Şimdi gönderdiğim yere. Burası da Montessori eğitim veren bir anaokulu. Ondan sonra orası olsun istemiştim. Sonra böyle bir kararım değişti. Acaba işte e, gitsin mi gitmesin mi oldum sonrasında. Sonra dedim ki hadi orası olsun. Bir öğrendik ki orası kontenjan alıyormuş ve tek kişilik kontenjan kalmış. Bize söylenen öyleydi. Sonra Hakan'ın bir arkadaşının çocuğu da oraya gidiyordu. Ondan bilgi aldık. E, kız çocuğuna e, kontenjan varmış bir kişilik. Gidip kaydettirebilirsiniz dediler. Biz de e, tatil dönüşü Antalya'ya gitmiştik. Nilhan'ı hemen kaydettirdik. E, Nilhan e, orayı çok seviyor.
İlk bir hafta çok hevesle gitti. Sonra gitmeyeceğimler başladı. O gitmeyeceğimlerin sebebi de şimdi e, ilgi tek Nilhan'ın üstündeydi evde. Tabii orada ilgi bölününce Nilhan da haliyle orayı istemedi. <coughs> İşte gitmeyeyim. Mesela bir arkadaşıyla sorun yaşıyor. Bir gün arkadaşıyla oynuyor. Ertesi gün oynayamayınca bu sefer işte ben okula gitmeyeceğim, bilmem kim benimle oynamadı gibi şeyler çıkmaya başladı. Ama ben her koşulda soğutmamak adına da işte ikna ederek yapıcı bir dille onu okula göndermeye çalıştım. Şimdi e, öyle bir sorunumuz kalmadı. Hatta tatil günleri uzayınca böyle ara tatiller falan oluyor ya. Ben okula ne zaman gideceğim? Tatil neden bitmiyor? Ben okulumu seviyorum, öğretmenlerimi seviyorum. Gerçekten öğretmenimiz de çok iyi, çok ilgili. Memnunum yani bu konuda. Benim istediğim şeyleri açıkçası bana okul karşıladı. İşte İngilizce eğitimleri var, beden eğitimi görüyorlar her gün. Ondan sonra bir sürü mesela biyoloji görüyorlar Montessori eğitimde. İşte coğrafyaları falan var. Ne bileyim kahve nasıl yapılır, böyle şeyleri var. Bitki çaylarını denemişler önceki zamanlarda, hani aklıma gelenleri söylüyorum. Ve günlük bize e, fotoğrafları geliyor Nilhan'ın. Orada da ne yaptığını görebiliyoruz. Sonra e, uyku saatleri de orada. Yine uykularında orada uyuyorlar. Nilhan gerçi az uyuyormuş ama ben hiç uyumaz diye düşünüyordum. Yine de Nilhan beni şaşırttı. Ondan sonra üç öğün e, kahvaltı, öğlen yemeği ve ikindi kahvaltısı şeklinde yemeği oradan. Yani Nilhan evden çıkarken kahvaltı yapmıyor. Oraya gidince yapıyor. E, beğendiği şeyleri yiyormuş, yine beğenmediklerini yemiyormuş aynı evdeki gibi. Ama e, Nilhan dediğim gibi genel anlamda okulunu seviyor. Mesela İngilizce e, konusunda yabancı öğretmenleri vardı. Hani böyle e, bir şey bekliyorum çocuktan ama Nilhan biraz ketum bir çocuk. E, aklına gelmediği sürece sorunca da asla söylemez. Kendi anlatmak isterse anlatır. Böyle kreşte olanları ben çok çok sonradan öğreniyorum. Böyle yeri geldiği zaman anlatıyor bize. E, hoşuma gidiyor yani, dediğim gibi gelişimsel anlamda zaten hani her şeyi alan bir çocuktu. Dediğim gibi benim verebileceğimin üstünde bir eğitim gerekiyordu. Burası da aynı şekilde bu eğitimi bence karşıladı. Sosyalleşmesi için benim için çok önemliydi. Çünkü biliyorsunuz ailem yok, eşimin ailesi burada yok. Öyle olunca kimsemiz yok. Ve e, Nilhan gerçekten çocuğa hasretti. Hala var ama e, eskisi kadar değil. Önceden sürekli ağlıyordu. İşte insanlarla e, paylaşmayı vesaire şunu bunu öğreniyor. Yani anladım şu, e, Nilhan için iyi bir karar verdik diye düşünüyorum. Bu arada bu sene de yine oraya devam edecek erken kayıt için. Hatta biraz önce <coughs> Aradılar beni. Aklım çıktı, çok fazla aramazlar bu saatte. Dedim acaba bir şey mi oldu? Sonra işte yeni, yeni dönem için e, aradık sizi falan filan dediler. Sözleşmeyi imzalamamışsınız. Dedim ki korktum. Yani aklıma başka bir şey geldi. Arayan kişi de şey dedi. Hep öyle oluyor genellikle, korkuyorlar dedi. Yani e, memnunum genel olarak. E, Nilhan'ın okul durumu da böyle. Ay ben konuştukça bu arada boğazım hala gıcık yapıyor. Dün özel dersim vardı. Öğlen geldi öğrencim. Onu anlatırken de resmen öksürük krizine <laughs> girdim böyle. Çocuk ne anladı bilmiyorum. Anlatıp anlatıp öksürdüm. Bugün yine konuşmaya başladıkça e, öksürüyorum. Kusura bakmayın. Bu hafta e, spora başlayacağım ve çok fazla ödemliyim. Parmaklarım şiş. E, sabah kalktığımda kapanmıyordu. Bir şişe suyu bitirdim. Şimdi ikincisini koyacağım. Gerçekten e, çok ödemliyim ve bu beni rahatsız ediyor. E, yemek yok. Her zamanki gibi yemek yapılacak. <laughs> Yani klasik rutin işlerimiz. Bu arada yorumlarınıza olabildiğince oradan cevap vermeye çalışıyorum. Ama böyle çok uzun şeyler olacaksa videolarda e, bahsetmeyi e, seviyorum. E, diyetle ilgili çok soru var. Onun için de ayrı bir video hazırlamayı düşünüyorum. Yalnız onun için bir diyet düzenine dönmem lazım. Geçen hafta tam döndüm. Belki de bağışıklığım düştü bilmiyorum. Tekrar e, <laughs> hastalandım ve diyet olayı bozuldu. Bozdum derken diyet arkadaşlar e, çok fazla ipin ucunu kaçırmıyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. E, istediğim şeyleri de her zaman yiyorum. Hiçbir zaman kendimi bir yıldır diyetteyim neredeyse kısıtlamadım. O yüzden de e, bozuyorsam ertesi gün hiçbir şey olmamış gibi devam ediyorum. Geçen hafta seçimden döndüğümüz zaman iki gün falan üç gün diyet yapabildim. Üçüncü günden sonra e, bağışıklığım düştü galiba ve tekrar yemeğe devam ettim. <coughs> Hastalandığım zaman kesinlikle diyet yapmıyorum. Çünkü e, daha da yavaş iyileşeceğimi biliyorum. O yüzden böyle yararlı olan ne varsa yiyorum dikkat etmeden. Onu da buradan söylemek istedim. Ama dediğim gibi sizin için on, yani detaylı bir video daha çekmek istiyorum. Özellikle bir günde ne yiyorum bir videosu olacak. Ama dediğim gibi kendim bu diyet kurallarına uyarsam o şekilde. Bu arada listemi paylaşmamı istemişsiniz ama listemi paylaşamam. Çünkü onlar e, kişiye özel yapılan listeler. Ama genel hatlarıyla hep aynı şeyler var. Onlardan tabii ki bahsedeceğim.
Selamlar, yeni bir günden hepinize merhaba. Bugün ben birazcık geç uyandım. Sonrasında hemen kahvaltımı yaptım. Sonra da, da e, spor yaptım. E, iki gündür spor yapmaya çalışıyorum. E, yüzümdeki falan şeyler geçti bu arada. Artık kafam rahat <laughs> anlayacağınız. Şimdi duştan çıktım. E, aslında evi süpürecektim. Ama evi süpürecek kadar e, hiç bekleyemedim, öyle söyleyeyim. Yani duşa ihtiyacım vardı spor yaptığım için. Şimdi e, evi süpüreceğim saçlarımı yaptıktan sonra. Geçen gün detaylı bir süpürme yapmıştım. Bu arada bunu çalkalamayı unuttum. Detaylı yaptığım için de Çok fazla şey yok ama yine de dört gün mü beş gün mü ne oldu istiyor. Şimdi şu saçlarıma şunu sıkayım. Buna bayıldım arkadaşlar. Hem kokusu hem yapısı. Banyoda saçlarımı yıkarken bile hani keçe gibi olması gerekirken yumuşacık, yumuşacık <laughs> konuşamıyorum. Yumuşacık oluyor. Gerçekten muhteşem bir ürün. Bitirmezsem iyidir. Kuru saçıma da sıkıyorum, nemli saçıma da sıkıyorum. Böyle bu e, bakım yapacak inşallah. Bayıldım yani. Hatta şampuan da almayı düşünüyorum. O kadar. Yani önce bir bunu denemek istemiştim. İyi ki de istemişim. Şimdi geldim beyazlatıcı kremimi sürmeye. İki gündür sürmüyorum. O şey yüzümde çıktığından beri. Büyük ihtimal o alerjiydi ama bu kreme bağlı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü ben bu kremi sürmeye başlayalı bir haftayı geçti. Ara ara böyle şeyler oluyor galiba. Hava bugün sabahtan çok güzeldi ilk uyandığımda. İkinci uyandığımda yine bulutlanmıştı. Hatta biraz önce yağmur sesi geliyordu. Büyük ihtimal e, yine hava kapalı. Nilhan da bugün ince giydirdim. Hava güneşli gösteriyor, yağmurlu göstermiyor diye. Neyse hayırlısı olsun bakalım. Bir de şundan sürelim üstüne. Bu arada e, cildim banyodan sonra gerçekten çok kuruyor. E, bu kremler o konuda muhteşem bir nemlendirme özelliğine sahip. Hatta biraz ellerime de süreceğim. Daha şimdilik suya girecek iş yapmayacağım. Dünden nohut ıslatmıştım. Biraz sonra e, onu hmm, haşlamam lazım. Sonra da pişirmem lazım. Dünden de tarhana çorbam var. Birazcık da köfte var. Ondan sonra onları yeriz diye düşünüyorum. Oh mis gibi oldu. Aa, insanın kendine bakması kadar güzel bir şey yok. Yani. Bu saçımı da kurutayım ben. Ondan sonra şu meşhur büyük fön tarağımla mutfağa geçelim. Kahvemi içmedim daha, bir kahve içelim beraber. Saçlarımı kuruttum, geldim. Şimdi kahve suyunu koydum. Bugün ee, kuş sesleri yine cıvıl cıvıl böyle arkada ötüyorlar. Biraz sonra inşallah güneş yine çıkmış bu arada. Gözüm de kanlanmış. Banyodan sonra bazen ikisi bazen böyle teki kanlanabiliyor. Böyle neden oluyor hiç bilmiyorum. Şampuan mı kaçıyor artık ne oluyorsa. Biraz sonra o da geçer inşallah. Gözüm böyle şiş gibi duruyor. Şimdi e, kahve suyu olsun, kahvemi içeyim. Bir işlere başlayalım. Yapabildiğimiz kadarını sizinle yapacağım. Dediğim gibi evi süpüreceğim. Ondan sonra da e, notları dedim ya suya koymuştum. Hatta onları şimdi alayım. E, yeni bir su yapayım. Haşlayayım şöyle. Bu bize çok çünkü. Ay yarısını da yere döktüm. Dolap kapaklarına da döktüm.
Bu aralar o kadar yoğunum ki anlatamam. Bir yandan ders çalışıyorum, bir yandan not hazırlıyorum, bir yandan video işleri, bir yandan ev işleri, bir yandan gelen giden, bir yandan özel derslerim. Hepsi birbirine karışmış durumda. Bir yandan Nilhan'la ilgilenmeye çalışıyorum falan. Bayağı böyle bir e, yoğun bir zaman dilimi geçiriyorum. Bir yandan spor yapıyorum. Yine spora başladım. E, yaklaşık herhalde üç dört gün oldu mu? Yani daha önce bir başlamıştım. E, hasta olunca bıraktım bu arada. Şimdi tekrar devam ediyorum. Bu sefer hasta da olsam dedim, usta da olsam o spor yapılacak. E, tekrar böyle daha az porsiyonlarımı küçülttüm tekrardan. Yani böyle bir diyet havasına girdim. Ee, dediğim gibi videonun başında söylemiştim. Önceki videomda aslında ama bu videoda olacak. Ee, yani o günümde size bir gün, yani bir günde ne yiyorum videosunu çekeceğim. Bu arada suratım ne kadar beyaz çıkıyor maşallah diyeyim. Şuramda bir şey var. O gün e, şuramda çıkan şeyle beraber çıkmıştı. Bu daha sönmedi. O büyük ihtimal alerjiydi. Çünkü sivilce olsaydı ucu falan çıkarttı. Hiçbir şey çıkmadı. Bu arada gözüm de bayağı bir kötü olmuş. Banyoda ne yaptıysam arada böyle oluyor. Saçlarım yine yumuşacık oldu. Ay bayılıyorum bu hisse. Banyoda da böyle e, kirli saçıma su değince tekrar böyle yumuşuyor. Saç kremiyle yıkamışım gibi. Gerçekten e, bayıldım yani. Eğer merak ediyorsanız, hani almaya cesaret edemiyorsanız mutlaka alın, deneyin diyorum yani. Bana böyle e, çok övmüşlerdi. Dedim, bir deneyeyim yani ne kadar iyi olabilir ki. Çünkü dediğim gibi sarı saç bakım gerektiren bir saç. O yüzden aldım ben de. Bakalım kremlerden de öyle memnunum. Kötü bir şey olmadı. Hani o sivilce ya da alerji şeyini ben kreme bağlamıyorum. Önceki akşam dışarıya çıkmıştık. Bacağımı bir sinek sokmuştu ya da böcek soktu bilmiyorum. Hakan'ın da şu boynunu sokmuş. Benim kot pantolonumdan sokulmuştu. Siz düşünün artık. Ve hala bacağım böyle şiş. Aynısından yüzümde de çıktı. Belki de onun etkisiydi. Hiç bilmiyorum yani. Neyse ben şimdi e, kahvemi içeyim. Evimizi süpürelim. Sonra görüşelim.
Soğutmak için gittim oturma odasıyla koridorları süpürdüm. Yatak odası, Nilhan'ın odası, bir de mutfak kaldı. E, mutfağı da zaten biraz toparladıktan sonra ya da yemek yaptıktan sonra büyük ihtimal e, şey yaparım. Anlayın, süpürürüm. Akşam özel dersim var. E, bu arada dün geceden beri, ne dün geceden beri, üç dört günden beri öksürük krizi tutuyor. Geceleri özellikle. Bu saatlerde geçiyor, gece tekrar başlıyor. Vallahi e, onunla uğraşıyorum. O yüzden de sabah e, çok geç kalkıyorum. Yani Nilhan'a kalkıyorum, sonra tekrar yatıyorum. Bugün de e, bir yattım. Telefonum çaldı, ona kalktım. Sonra tekrar yattım. Kargocu geldi, ona kalktım. Sonra tekrar yattım. on ikide uyanmışım. Yani on bir falan zaten bu şeylerde yattığımda. Neyse, e, anlayacağınız <laughs> böyle yoğun tempoda bir hayatım var şu aralar. Umarım biraz e, bu tempo hafifler. E, dün ütüleri bitirdim. Çok ütüm vardı. Dün akşam oturdum Nilhan'la oturma odasına. Hem televizyon açtık hem onunla oyun oynadık falan. Ütülerimi yaptım. Onları yerine yerleştirdim. Nevresimlerimi değiştirmem lazım. Bir onlar kaldı. Onun dışında e, hiçbir şey yok yani. E, bir de nohutu yaparsam yanına pilav falan yapmayacağım. Çünkü pilav yapıyorum, kimse yemiyor, kalıyor. Dün akşam da makarna yedik. Hatta ertesi güne yemek kalınca kimse yemek istemiyor, Nilhan da dahil. O yüzden e, pilav falan da yapmayı düşünmüyorum. Sadece nohut olur. Zaten dünden çorba da var. İkisi birbirini tamamlar. Bugünlük benden bu kadar olsun. Ben şimdi bu videoyu sizin için düzenlemeye oturacağım. Sonrasında akşama inşallah bu video sizlerle. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.